Şimdi Kur'an okunması bir mekanda son derece güzel, değil mi? Çok kıymetli bir şeyden bahsediyoruz. Ezan okunması. Bir iki dönemdir galiba Ramazan aylarında Ayasofya'da yapılan bir şey oldu bu. Buna dair görüşünü merak ediyorum.
Benim mi? Ben Ayasofya'nın cami olarak kullanılmasının yanı taraftarım.
Görüşünü merak ediyorum. Cami olarak kullanılmasından yanasın.
Cami olarak kullanılmasına taraftarım. Tabii efendim, niye?
Neden?
Daha önce söyledim, kıyamet kopuyordu. Kılıç hakkı diye bir şey vardı İslamiyet'te. Kılıç hakkı, kılıç hakkıdır.
Fethin sembolüdür değil mi?
Bir, fetih sembolüdür.
Peki başka bir şey soracağım Murat.
Allah aşkına.
Dur bir dakika sorayım ya. Sen gene söyle argümanını. Kaç bin tane camimiz var Türkiye'de?
Kardeşim bu bir dakika efendim, sembolle adetli karıştırmayın.
Bir şey sorayım. 80 bin mi aşağı yukarı?
Hangisi İstanbul'un fethinin sembolü kardeşim Ayasofya'dan
Evet.
Peki Murat, karşısında muazzam bir cami var mı?
başka? Göstersene onu. Bir dakika, başka bir şey.
Sultanahmet.
O da dinlemiyor söyleneni.
Muazzam değil mi? Ama bir dakika söyleyeyim de.
Tipik gazeteci olmuş.
Bir dakika ya.
Eskiden böyle <laughs> yahu fethin daha şey söyleyeyim. İstanbul'un fethinin sembolü olan başka bir cami neresi var? O camiyi kapalı tutamazsınız kardeşim.
Müze, şu anda müze statüsünde değil mi? Şu anda müze statüsünde değil mi?
Evet, evet. Yanlış bence.
Müze olmamalı, cami olmalı.
Cami olmalı. Yahu çok affedersin, birilerine niye batıyor Ayasofya'nın cami olması? Niye batıyor? Şimdi beni söyletmeyin.
Yani 80 bin var. 80 bin birincisi de olsun.
Fetih
Ne var yani?
Nasıl?
sembolü bu.
Fetih sembolü.
Bu fetih sembolü. Kılıç hakkı diye bir şey vardı. İnternette bakın. Allah'tan şey kapalı orada yoktur. Zaten yanlış da olsaydı. Peki Allah'tan kapalı.
Wikipedia'daki madde mi?
Ona çok hoşuma gitti onun kapalı olması. Şimdi memnunum çünkü her şey yanlıştı.
Kapanmasından memnunum mu diyorsun Wikipedia? Ama düzeltsinler. Kapalı olmasın da yani kapanması mı lazım?
Nasıl düzeltecek? Ya söyledim ben Wikipedia'da bir ara 3 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğuyum, tek çocuğum halbuki ve 4 çocuğum vardı, çocuğum yok. Wikipedia dediğim budur, çöplüktür.
Bayağı ciddi bir bilgi verdi.
Çöplüktür. Çöplüktür Wikipedia, kusura bakma.
Ensonhaber.com.